Ve Müslüman ses kirliliğine karşı hassas insandır. Ses kirliliği yapan Müslüman, dereleri kurutan insan kadar kabahatlidir ve yaptığı eşekliktir. Çok ayıp kabul edilse de vurgulayarak söylüyorum. Eşekliktir ses kirliliği. Niye? Rabbim öyle buyuruyor çünkü. İnne enkeral asvati le savtul hamir. Yüksek sesle konuşmak çevre kirliliğidir. Lokman suresinin 19. ayetinde Allahu Teala yüksek sesle konuşanları eşeklere benzetiyor. Çünkü eşek bağırır yani, sadece anırır. Yüksek ses, arabanın çıkardığı yüksek ses, davulunun çıkardığı yüksek ses, takımın kazandı, gol attı diye yaptığım bağırışmalar, çağrışmalar, normal insan konuşması dışında konuşmaların ses gürültüsü, zaten çıldırmış dünya, gökten uçaklar ses yapar, yoldan arabalar ses yapar, klimalar ses yapar. İnsan ses delirmişi olacak sonunda. Her yer şimşek gibi ses sesi çıkarıyor. Yıldırımlar gibi ses düşüyor dünyadan. Bir de insanlar ilave ses üretiyorlar. Bu eşekliktir. Bebeklerin uyuduğu saati kollamadan, insanların dinlenebileceklerini kollamadan, bir camide ibadet edeceklerine dikkat etmeden, okulda çocuklar ders yapıyor buna dikkat etmeden gürültü yapmak eşekliktir. Konuşmada böyle kameraların önünde bir konuşmada eşek kelimesini kullanmak ayıp. Onu yapmak niye ayıp olmuyor? Ayıp olsa Kur'an-ı Kerim eşeklik demezdi.